Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun sevgili dinleyici. Yarattığı bütün varlığı her an koruyan, asla başıboş bırakmayan Rabbimizin mükemmelliğini anlatan muhteşem bir esmasıyla tanışacağız bugün. Rabbimiz muhabbetimizi artırsın, bizi sevdiklerinin arasına alsın. Korumak, görüp gözetmek, ihmalkar ve gafil davranmayıp, dikkatli ve basiretli bulunmak, anlayıp bellemek, ezberlemek anlamındaki hıfz kelimesinden türeyen hafiz esması, koruyan, hiçbir şeyin kaybolmaması ve ihmal edilmemesi için gerekli tedbirleri alan anlamına gelir. Aynı anlamdaki hafız kelimesinden farkı, hafiz esmasında sürekliliğin oluşudur. Allah'ın hafiz oluşu, kainattaki zerreyi bile gözetmesiyle, tabiatı dengede tutuşuyla ve bunu dünya devam ettiği müddetçe daimi olarak yapmasıyla tecelli eder. Peki Rabbimiz yarattığı bütün varlıklarla birlikte bizi de gözetiyorsa, başıboş bırakmıyorsa neden bu kadar zorluk yaşıyoruz? Neden bütün bu olaylar geliyor başımıza eğer Rabbimiz bizi koruyorsa? Gerçekten korunuyor muyuz? Gel bunun üzerine biraz düşünelim. İnsan gözünün gördüğüne inanır. Bu yüzden Rabbin bizden istediği çok büyük bir şeydir. Allah bizden görmeden inanmamızı bekler. İnsan tabiatına aykırı bir durumdur bu, değil mi? Gözümüzün görmediğine ben nasıl inanabilirim ki? Rabbim neden benden böyle bir şey istedi? Çünkü inanmanın asıl olanı buydu. Gözün gördüğüne herkes inanırdı zaten. O zaman dini mübine uymayan insan kalmazdı ki. Allah'ı görebilsek, azametini fark etsek, başımızı secdeden kaldırmaya cesaret edebilir miydik? Mümkün değil. Rabbimiz bizden kendisini görmeden, kainatı, varlığı okuyarak kendisini bulmamızı ve inanmamızı istedi. Düşünmez misiniz dedi, düşünmemizi istedi. Çıkarım yapmamızı, aklımızı kullanmamızı, bütün bunların arkasında birinin olduğunu ama sıradan değil, çok kudretli, benim düşünemediklerimi ince ince hesaplayan, düşünen birinin olduğunu fark etmemi ve inanmamı istedi. Evet, bir Rabbi olmalı bütün bu varlığın diyebilmekti mühim olan. Biz dedik inşallah ama kalplerimiz hep titrek, hep korkak, hep acabaları olan bir kalbimiz var. İnsan şüphe duyar, düşündükçe derinleşir. Bunu da biliyordu Rabbimiz. Bu yüzden bize ayetlerini indirdi, konuştu bizimle. Bütün şüphelerimizi gidermek için geldi Kur'an. Ve biz hayatımızı yaşarken hep dokundu rahmet eliyle. Hep bir şeylerden korudu bizi. Biz farkında mıyız peki?
Bir düşünelim, rahatımız yerindeyken ne kadar huzurlu olduğumuzu düşünelim mesela. Sonra olmadık bir haberle yıkılsak yahut hiç istemediğimiz bir iş gelse başımıza, bir kaza veya bela bulsa bizi, ne düşünürüz hemen? Ne oldu şimdi? Azıcık ağzımızın tadı vardı gitti. Ne yapacağım ben şimdi? Sonra bir kurt düşer içimize. Hani Rabbim hafizdi? Ben inananlardanım. Beni neden korumadı bu durumdan? Hiç gelmez aklımıza. Acaba aslında bu korunmuş halimiz midir? Bir zamanlar hiçbir karşılık beklemeden birinin elinden tutuşumuz, verdiğimiz 3-5 lira sadaka, semaya ulaşan bir hayır duamız, bu belanın çok daha şiddetli gelmesinden korumuş mudur bizi? Bize küçücük gibi gelen hayırları Rabbimiz kocaman bir şemsiye yapıp tepemize aşmış mıdır? Daha beteri olabilecekken hafiflemiş midir? Hiç gelmez aklımıza. Çünkü o anda o başımıza gelen şey bizim için en kötü şeydir. Daha kötü ne olabilir ki deriz bazen. O kadar tehlikelidir ki bu cümle, bilmeden gazabı bile çekebilir. Olabilecek iyinin de kötünün de sınırı yoktur ki. Allah dilerse bir saniyede dünyanın altını üstüne getirir. Ne yapabiliriz? Rabbimiz cahilliğimizden ötürü bizi bağışlasın. Gün içinde neler neler yaşarız. Farkında olmadan atlattığımız ne çok kaza bela vardır ki bunlar görünen alemdedir. Bir de kalbimizin dönüşlerini düşünelim. Gün içinde ne çok duyguyla boğuşur. Neler geçer içimizden iyi kötü. Bunların kaç tanesini gösteririz, kaçını hayata geçiririz. Kalbimizden geçenleri hayatımıza geçirsek, belki hayatımız altüst olacaktır ama Rabbimiz. Şüphesiz bilin ki Allah kişiyle kalbinin arasına girer, buyurur. Allah kulunun kalbiyle arasına girer. İçinden geçen fenalıkları yapmasını engeller çoğu zaman. Yine de bir şeyler yaşamaya devam ederiz. Onlar da bizim tercih ettiklerimizdir. Allah kulunu zorlamaz. Ona bir hayat vermiştir ve seçimlerinde serbest bırakır. Biz ısrarla bazı sıkıntıları yaşamaya devam ediyorsak, ısrarla değiştirmediğimiz tavrımızdandır. Yine onda bile Rabbimiz merhamet eder, musibetlerle kendini hatırlatır. Hep aynı davranıyorum. Acaba Rabbim benden başka bir şey mi istiyor? Dememiz gerekir belki de. Her bir musibetten korunmuş bir şekilde kaç aşamada hafifletip bize ulaştığı gelir mi hiç aklımıza? Ya Rabbimiz hafiz olmasaydı, halimiz nice olurdu? Şükürler olsun bize merhametiyle muamele eden Rabbimize.
O halde bize düşen ne bu esmadan? Bu ismin bendeki tecellisi ne olmalı? Her şeyden önce Allah'ın beni benden iyi bildiğine emin olmam gerek. Allah kulunun aciz olduğunu bilir. Çoğu kez yetersiz kaldığını da. Ben yeterim kulum sana, der bu yüzden. Korkularımdan emin kılar beni. Ayetinde, Allah yükünüzü hafifletti ve sizde muhakkak bir zaaf olduğunu bildi buyurduğunu işittiğimde rahatlamam gerek benim. Zayıfsam elbette ki Rabbim beni korur. Korumuş, koruyacak. Yükümü hafifletmiş en başından. Ne kadarını kaldıracağımı biliyor. Kaldıracağımdan fazlasını bana yüklemez zaten. Buna inanmam gerek. Rabbimin ayetinde, eğer içinizde sabırlı 100 kişi olursa 200 kişiye galip gelirler. Eğer içinizde sabırlı 1000 kişi olursa Allah'ın izniyle 2000 kişiye galip gelirler. Allah sabredenlerle beraberdir buyurduğuna kulak vermem gerek. Sabır diyor Rabbim. Hayırlı davranmakta sabır, itaatte sabır, iyilikte sabır. Kalbimi selim tutmamı diliyor. İçinde bulunduğum topluluktaki sabırlı, kalbi güçlü kulların hürmetine beni de selamete çıkaracağını söylüyor. Benim hem kendime hem de çevremdeki sabır ehline sahip çıkmam gerek. Kimin kimin hürmetine bağışlanacağını, korunacağını bilemem. Bu yüzden uzanan her eli tutmam, yardım etmem gerek. Korunduğumu bilerek ayağımı yere sağlam basarım ben. Mümin, Rabbinden ve kendinden emindir. Rabbim ki bana şu halimi ihsan etmiş. Halimi muhafaza etmek de benim işimdir. Ne yapayım ki Rabbim iyiliğimi hıfzetsin? Ne yapayım da razı olsun benden? Şükrümü nasıl eda edeyim diye düşünmem gerek. Rabbimiz bizi kendini hakkıyla anan kullarından eylesin. Varlığı yarattığı günden beri koruyup gözeten Ya Hafiz! Senden beni hıfzı emanına almanı dilerim. Bilirim ki en iyi koruyucu sensin. Her türlü fitne ve fenalıklardan, kalbimin meyillerinden, nefsimin şerrinden sana sığınırım. Beni nefsimle baş başa bırakma. Şüphelerimi gider ve beni kalbi selim kullarından eyle.